Merhaba sevgili dostlar. Yazılarımızın, yazdıklarımızın vesilesiyle nice dostluklar oluştu sosyal medya ortamları dışında. Çıkarsız, kuralsız ve de kurgusuz, hiç kuşkusuz. Peki neydi bu adamda sizlerin ilgisini çeken? Onun yazılarında her birinizin kendinden bir şeyler, bazen birkaç satır bulması mı? Her birinizin toplumsal baskı, dışlanmaya maruz kalma endişesiyle bir türlü dile getiremeyip aman hadi canım sen de boş ver olur mu? Yoksa alem ne der deyip içinizde ukde kalanları bir bir dile getirip onları yansıtıp toplumsal olayları açıkça göz önüne serip dillendirmesi mi? Yazılarında divan, aruz, nazım, hece ve de kafiyeleri yerli yerince kullanışı mı? Yoksa bütün bu bahsettiğimiz ögelerin dışında hadi canım sen de can sıkıntısına işte öylesine göz banyosu, göz banyosu deyişiniz mi? Yok dostlar, yok. Öylesine hiç yere, boşu boşuna, boş yere bir tutku oluşmaz birisine. Hele, hele bu şayet hiç tanımadığınız biri ise asla, asla. Onun herhangi bir yazıyı kaleme almadan önce konu hakkında araştırmalar yapması, sonrasında düşünce babında onun tasarımını yapması, yani kurgulaması, ardından ya Bismillah deyip kaleme sarılması, hecesinden kafiyesine hep mükemmel bir eser ortaya çıkarmaya çalışması, yazılarını yapıta çevirirken seslendirme aşamasında okul yıllarındaki piyesler, tiyatro oyunlarında her çeşit yöresel ağız, lehçe, lafzı idrak etmiş olması, yine seslendirmelerinde gençlik dönemlerinde aldığı müzik eğitimi katkılarıyla kalın yani bas ses, ince yani tiz sesleri yerli yerince kullanması, detone olmamaya çalışması, okumalarındaki ses terbiyesini belirgin, etkin olması elbette bütün bu altyapıya bağlı.
İşte bütün bunlardan dolayı sizler onun yazdıklarını benimsediniz, kalbinize nüksettirip sesli görüntülü yapıtlarını paylaştığı ilk günde binlerce defa izlenmesine sebep oldunuz. Videolarına donuk duran resim yerine hareketli görseller kullanması da bu işin ayrıca cabası. Bizi sizler yücelttiniz. Bundan dolayı hepinize, hepinize müteşekkiriz. Teşekkürü bir borç biliriz. Biz şımarmadan, gösterişe kapılmadan yazmaya, onları kendimize has ahengimizle seslendirip görüntülemeye inşallah devam edeceğiz. Hepiniz, hepiniz sevgiyle kalın. Ramazan Kocapınar.